Minecraft ama dünya ne seçersem ondan yapılmış. Tamam, normal bir ormandayım ve şimdiden çakıl taşı veya lav var. Çakıl taşı seçmek daha iyi olur. Ne yanlış gidebilir ve amacım bir elmas almak. Dünya mı yoksa yıkılıyor mu? Buradan nasıl çıkarım? Bu bloğa tırmanmam gerek. Lütfen acele et. O evde başka bir kapı var ama oraya nasıl ulaşacağım? Bak, elimde bir sürü çakıl taşı var. Neredeyse ölüyorken düşmüş olmalılar. Kaplumbağa yumurtası mı yoksa yaprak mı? Bir yaprakla ne ters gidebilir ki? Of, büyük konuşan ben. Şimdi duramazsam boşluğa düşeceğim. Demir golem. Gerçekten biraz demire ihtiyacım vardı ve bunu nefret ediyorum. Yaprak. Ama orada bir demirci var. Bu benim şansım. Ne? Tam önünde bir kapı mı? Elmaslar veya lav kazanları dünyası mı? Tabii ki elmaslar. Bekle, beni kandırdın. Alevler içindeyim. Sonum kızarmış kurbağa bacakları gibi mi olacak? Tamam, elimde yarım kalp kaldı. Çok dikkatli olmalıyım. Yanlış bir adımda meydan okumayı kaybederim. Lütfen bir şey gözüksün. Önünde bir kapı olan başka bir demirci. Linkteki tüm özel modların kilidini aç veya öl. Beni yine kandıracak. Etrafında dolaşıyorum ve...
Anneni hasta etmek veya beğeni tuşuna basmak arasında seçim yap.
Tabii ki. Sandığı ben kazandım.